Herkese merhabalar tekrardan. Bu videoda 2023 yılında çok sevdiğim 10 tane kitaptan bahsedeceğim. Bunları okurken çok keyif aldım. Sizlere de tavsiye etmek istediklerim var. Bir an önce okumanız gerektiğini düşündüklerim var. Sizi daha fazla bekletmeden hemen başlayalım. Öncelikle ilk başta bir Türk klasiği olan Yaşar Kemal'in Üç Anadolu Efsanesi. Toplam 3 tane hikayeden aslında bir Türk hikayesinden bahsediyor. Efsanelerimizden 3 tanesinden bahsediyor. Yaşar Kemal bunu o kadar güzel bir dille anlatmış ki yani 7'den 70'e herkesin çok rahatlıkla anlayabileceği anlaşılır bir dil ile ve bizi hikayenin içine çok kolay bir şekilde katarak aslında akıcı bir sunum gerçekleştirmiş. Benim ilk 10 içinde giren kitabım buydu. 10. sıraya bunu koyuyorum. Bir diğer kitabım, siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Kapıların Dışında. Bu bir tiyatro metni şeklinde oluşturulmuş bir kitap, yazılmış bir kitap. İkinci Dünya Savaşı sonrasında ülkesine geri dönen bir gazinin kapıların ardında saklanan halk ile hiçbir şekilde içeriye alınmamasını konu eden aslında acıklı bir hikaye. Burada bizlerin aslında evet savaşın kötü bir yanını görüyoruz fakat eve döndüğümüz zaman o kötü durum hala devam ediyor. Sivil halde olan insanlar bunu bu şekilde hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Gerçekten çok kısa bir kitap aslında. Yani 120 sayfa, 119 sayfalık bir kitap. Fakat o kadar yoğun bir anlatımı var ki sanki 500 sayfalık bir kitap okumuşsunuz gibi bir etki bırakıyor insanda. Tabii ki de sayfa sayısına göre böyle bir şey yapmıyoruz ama gerçekten çok yoğun ve çok düşündürücü, çok güzel bir kitaptı. Bunu da mutlaka tavsiye ediyorum. İlk 10 içine giriyor bu senenin. Bir sonraki Dorian Gray'in portresi. Şimdi videolarıma başladıkça ve beni tanıdıkça göreceksiniz. Ben tam bir klasik hayranıyım. Klasik öyküleri, klasik romanları okumaya bayılıyorum. Bunlardan da başlıcası tabii ki Dorian Gray oldu ve ilk üçe giren kitaplardan biri. Dorian Gray'in hikayesini bilmeyen yoktur zaten. Gençken gençliğinin o pınarından faydalanmak isteyen ve hiçbir şekilde yaşlanmak istemeyen, aslında bu güzellik çerçevesi içinde yozlaşmış bir adamı okuyoruz.
Bir ressam arkadaşının kendini resmetmesiyle birlikte gençliğinin ve güzelliğinin ne kadar önemli olduğunu fark ediyor ve bunu fark ettikten sonrasında da artık hiçbir şekilde yaşlanmıyor. Bir yandan fantastik, bir yandan arkadaşı olan Lord Henry'nin, daha doğrusu bana kalırsa hayran kaldığı Lord Henry'nin aforizmalarıyla birlikte gerçekten sizi düşündüren, size farklı bir bakış açısı sunan bir kitap. Mutlaka bunu da öneriyorum. Evet, bir sonraki kitabım Kaçan Ayna, Giovanni Papini diye okunuyordur umarım. Bu kitap da İtalyan bir yazanın kitabı. Farklı hikayelerden oluşuyor. İçinde kaç tane öykü vardı tabii bakmadım, hatırlamıyorum çünkü nereden baksanız bir Mayıs'ta falan okudum. Mayıs ya da Haziran'da. Bu da bulamıyorum şu anda. Kaç tane? Bakalım hemen. Kaç öykü var? Öykülerin rakamları da yazmıyor. Kaç tane olduğu da yazmıyor. Direkt öyküler başlıyor. Bunda da karanlık hikayelere yer veriyor. Tekinsiz öyküler diyebileceğimiz aslında. Sizi son anda ters köşe edebilecek biraz gizem, bir tık korku, hafif gerilimin var olduğu kitap, var olduğu öyküler barındırıyor içinde. Çok kısa bir kitap yine ama sizi hemen kitabın içine alıyor ve bir anda çarçabucak bitiriyorsunuz. Ben bunu zannediyorum yani bir saatte falan okumuştum. Çok rahat da okunuyor. Hatta puntoları falan da bayağı büyük. Hatta şöyle de göstereyim eğer görünüyorsa. Puntoları da gayet rahat okunuyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Eğer farklı bir edebiyattan bu tarzda korkutucu bir tık hikayeleri de beğeniyorsanız okuyabilirsiniz. Korkutucu hikayeler demişken bir diğer öykü kitabı da Dino Buzzati'den Tanrı'yı Gören Köpek. Burada da yine farklı hikayelere, öykülere yer veriliyor. Bana biraz şeyi anımsattı. Netflix'te Pinokyo'nun karanlık hikayesinin anlatıldığı yönetmenin adını şu an unuttum. Guillermo bir şey bir şeydi, şu an hatırlayamadım ama onun tekinsiz öykülerin olduğu bir Netflix dizisi vardı. Yine ona benzer hafif tiksinebileceğiniz ama gerçekten sizi çok etkileyecek olan hikayeler barındırıyor. Gerçekten okumanızı çok tavsiye ettiğim bir kitap. Bir diğeri, evet, Yılımın ikinci en güzel kitabı Pedro Paramo. İspanyol edebiyatının önde gelen kitaplarından bir tanesi. Burada da hayalet bir şehre gidiyoruz, bir kasabaya gidiyoruz. Annesinin ve babasının ölümünden sonrası, daha doğrusu annesinin ölümünden sonra babasını bulmak için onların kasabasına dönen bir adamın hikayesini okuyoruz. Gerçekten fantastik öğelerin olduğu, yani fantastik derken tabii ki de bir Harry Potter tarzı bir şey değil fakat gerçekten sizi çok etkileyebilecek güzel bir konuya sahip. Mutlaka okunması gerektiğine inanıyorum. Zaten İspanyol edebiyatında yani Marquez'e de esin olmuş bir kitap aynı zamanda. Dolayısıyla bu da ilk ikinci kitabım olarak, en sevdiğim ikinci kitap olarak sizlere tavsiye ettiğim bir kitap. Evet, bir diğeri, hep ince kitaplar okumuşum bu sene açıkçası. Çünkü uzun zamandır hiç kitap okumuyordum. Biraz gözüm korkmasın diye incelere yönelmişim. Ama ince olması kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bunlardan bir tanesi de John Steinbeck'in İnci kitabı. Burada da bir inci avcısının diyeyim. Tam olarak adına ne deniyor bilmiyorum ama bir inci avcısının büyük bir inciyi bulması ve daha sonrasında bebeğine akrep sokması sebebiyle bu inciyi kullanmasını anlatan bir hikaye. Acıklı bir hikaye, hüzünlü ve çok düşündüren bir hikaye. Zaten John Steinbeck'i okuyorsanız biliyorsunuz ki toplumsal olarak toplumsal sorunlara çok fazla değinen bir yazar. Dolayısıyla da burada da o yozlaşmışlığı, para uğruna sağlığın tehlikeye atılması gibi birçok konuyu, daha spoiler da vermek istemediğim birçok anlamlı konuyu barındıran bir kitap. Tavsiye ediyorum mutlaka. Ben ilk bu kitabıyla başladım John Steinbeck'e. Daha sonrasında da Bitmeyen Kavga'yla devam edeceğim. Ama başlangıç için bence John Steinbeck'in ilk kitabı olarak bunu okuyabilirsiniz. Tavsiye ederim. Gayet rahat okunan ve kısa sürede hemencecik biten, bir solukta okuyabileceğiniz bir kitap. Deviriyorum biraz. Evet, bir diğeri Sokça'da Kış. Bunun zaten yayın tarihi zannediyorum yakın bir dönemde. 2021 Amerikan Ulusal Kitap Ödülü'nü de almış bir kitap. Ben bunu Melikşah Altuntaş'ın blogunda görüp de almıştım. Ve çok severek okudum. Gerçekten Kasım ayında okudum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Çok keyifli okunan, yine bir çırpıda okunan, aslında o karlı havanın kış demesine rağmen çok sıcak bir şekilde size yansıtan ve kişilerin karakter analizini çok kolay bir şekilde, çok iyi bir şekilde yapan bir eser olduğunu düşünüyorum. Yazarın başka kitabı bizde çevrilmiş mi bilmiyorum ama okuyacağım kitaplardan birisi olur. Eğer ki çevrilmişse araştırıp bulmak gerekir. Yazımı da yine çok rahat okuyabileceğiniz şu şekilde, hani bol aralıklı, boşluklu şu şekilde bir kitap yazım şekli var. Bunu da mutlaka tavsiye ediyorum. Gelelim bir diğerine. Bu sene grafik roman, çizgi roman ne demek isterseniz ondan okudum. Hakimin Yolculuğu, zaten duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Suriye'den Fransa'ya göç eden bir mültecinin hikayesini okuyoruz. Benim en çok sevdiğim birinci kitabı oldu. Birinci kitapta aynı zamanda Suriye'nin iç savaşa sürüklenmesinin altında yatan sebebi açıklayıcı bir şekilde anlatması. Daha sonrasında başrolde, baş karakterimiz daha doğrusu Hakim'in bu yolu boyunca yaşadığı bütün maceraları aslında bize çok acıklı bir şekilde ve anlayabileceğimiz şekilde anlatan bir kitap. Hatta şöyle göstereyim. Bu üçüncü kitabı Makedonya'dan Fransa'ya, ikinci kitabı tersten başladım ama Türkiye'den Yunanistan'a ve Suriye'den Türkiye'ye şeklinde 3 tane eserden oluşuyor. Açıkçası Antalya'da yaşadığım için Antalya'ya göç sırasında da yaşadığım belediyede, yaşadığım şehirde, yaşadığım mahallede olması beni ekstra etkiledi. Çok hoşuma gitti. Sanki kitabın içinde daha da kendimi buldum. Tabii ki de insan böyle şeyler okuduğu zaman düşünüyor. Çünkü hani mülteci olarak bir ülkeye geliyorsunuz ve burada hoş karşılanmıyorsunuz. Dolayısıyla bir yandan maddi desteğinizin olmaması, bir yandan manevi olarak, psikolojik olarak çöküntü yaşamış olmanız çok fazla etkiliyor. Okurken evet çok haklısın dediğim noktalar oldu. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yine çok rahatlıkla okuyabileceğiniz kitaplar. Bunları sürekli söylüyorum çünkü kendim de bu sene ilk defa düzenli olarak kitap okuma alışkanlığı kazanmaya çalıştığım için elim hep kolay okunan kitaplara gitti. Eğer siz de benim gibiyseniz ve bunu artık hayatınızın bir rutini haline getirmek istiyorsanız bu tarz kitaplar özellikle çok yoğun olduğunuz dönemlerde ya da kalın kitap okumaktan, yoğun kitaplar okumaktan yorulduğunuz zaman kurtarıcı oluyor. O yüzden bunu da tavsiye ediyorum. Ve yılımın favori kitabı.
Gerçekten çok etkilendim. Çok hoşuma gitti. Yani hakkında ne desem azdır. Mario Vargas Garcia'dan çok yanlış söyledim. Mario Vargas Llosa'dan Teke Şenliği. Burada 1930 yılından 1960 yılına kadar hüküm sürmüş, 31 yıllık hüküm süren bir diktatörün suikastinin hazırlanması ve suikastinin ardından yaşananlar konu ediniyor. Bir noktada o diktatörün namı diğer Teke'nin hayatına dokunmuş ya da Teke'nin onların hayatına dokunduğu kişiler tarafından bu suikast gerçekleştiriliyor. Dominik Cumhuriyeti'nde olan bir, geçen bir kurgu. Adı üstünde basarak söylüyorum. Bu bir kurgu arkadaşlar. Bu biyografik bir yapısı olsa dahi kurgu olduğunu unutmamak gerekiyor. Mario Vargas zaten 2010 Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar, Perulu bir yazar. Hatta bu kitabı bitirdikten sonrasında 9 tane daha kitabını aldım. Biraz böyle hevese geldik mi geliyoruz kitap okuyanlar olarak. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka okumanız gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Beni çok ağlatan kitap yoktur. En son bir kitap için ağladığımda Marquez'in Kırmızı Pazartesi kitabının sonunda ağlamıştım. Bu da ikinci kitap oldu. Açıkçası bunun da sonuna doğru o suikastı gerçekleştirilen kişilerin son durumlarıyla birlikte ağladım. Çok üzüldüm. Çok empati duydum. Sempati duydum. Yani güzel kitap okuyun mutlaka. <laughs> Evet, benim hepsini bir arada toplu göstereyim diyeceğim ama çok dağıtarak gösterdim. Hemen şurada 2 dakika toplayayım. Benim bu sene okuyup da çok beğendiğim kitaplar bunlar oldu. Hakimin Yolculuğu'nu tek bir kitap olarak sayıyorum. Dolayısıyla sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Bundan sonrasında da artık Ocak ayında okuduklarım ve Şubat ayında okuyacaklarım şeklinde planlamayı gerçekleştiririm diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.